Often, often, girl, I do this often. Make that pop, pop, do it how I want.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kalmış ben Sıdıkça. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar TheLab oynuyoruz. Hivemc server'ındayız yanımda.
Ben varım.
Arda var.
Evet.
Hoş gelmedin kanka.
Hoş bulmadık. Çok komik.
Hadi bakayım. Zuk amca.
O Pig Racing birinciyim.
Oo, en sevdiğim. O yine en sevdiğim.
Balon Pop birinciyim. Bu ne lan?
The motherfucker yine en sevdiğim be.
Oo bu o. Az önce benim videomu çektik beyler. Orada bir birinci olmuşum. Sıddığı bir mal etmişim şu Vakemop'ta.
Ya beyler yalan söyle yalan. Ben iki el, iki elde de birinci oldum.
Kanka oğlum Vakemop'ta seni geçmedim mi? Vakemop'ta.
O- Onda geçtim tamam da. Ama ben birinci oldum.
E e e e.
<laughs> İki videosunda ben birinci oldum beyler.
Sus lan. Top.
Şşş, sakin.
Sus lan top.
You are noob.
Bol. Bol. Big ball.
Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi paylaşmayı unutmayın. Çünkü videoyu beğenip beni paylaşırsanız videolar daha hızlı geliyor. Bam. Bam.
Tak.
Bam.
Tak.
Bam. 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 Hmm. Hmm. Ya bunda el hızlılığı olması lazım.
Bir de kanka klavyeden tuşlarla yapınca daha da güzel oluyor.
Ben zaten öyle yapıyorum.
Oha. Öyle mi yapıyorum? Ben direkt mouse'un tıkıyla yapıyorum.
Evet. Ya şu an dikkat oluyorum.
Kaçıncıyım ki ben?
Ne bileyim oğlum, sen ikincisi.
Kim birinci?
Ben.
Yalan.
<laughs>
Şerefsiz. Şerefsiz. Hayır, senin videonda ben birinci olmalıyım. Çünkü ben neyim?
Hayır.
Za.
Kendisini değil.
Aa!
Zahibi.
Hayır. Olamaz.
Aa, X'te.
Kesinlikle olamaz.
Oğlum bug oluyor lan bu soruda nedense.
Elementelmişim lan ben.
O en sevdiğim ya.
Elementel.
Balon poop. Balon poop.
Oo, bakayım neredesin?
De söylemeyeceğim, bir şey söylemeyeceğim.
You are noob. You are noob.
You are noob diyor. Hiçbir, hiçbir zaman da birinci olamıyor. <laughs> Acıdı la.
Sus lan.
Kanka kaçıncı oynayışım?
Bu da hayatımda üçüncü oynayışım arkadaşlar.
Hayatında.
Evet.
Ay git yalana bak ya.
Doğru oğlum. Yalan atmam oğlum ben.
Beyler videoya dislike atmayın ya, like atın.
Dislike atın. Za. <laughs> Oğlum şey T N T yok mu ya? T N T'leri bulamadım. Bakayım kaçıncı.
Aa oğlum ikincisin daha ne istiyor?
Daha ne kadar pro bir çocuğum ya. İşte beyler, zFlex P V P kanalının sahibi olarak ne kadar pro olduğumu size bir kere daha göstermiş oldum. Gerçi siz göremiyorsunuz da yanda tablodan görürsünüz. Yani Sıddık'a bakın beyler. Kaçıncı şu anda? Hiçinci. Ananı satayım, üçüncü oldum.
İkinci diye bir şey olmaz.
Keşke böyle sarıları vursam ve açık renkleri vurunca daha çok puan gelse. Buradan ma- şey HiveMC'ye sesleniyorum. Adam olun, akıllı olun.
Şimdi hayvansi geliyormuş. Kanalını çalıyormuş.
Atıyormuş premp anlatıyormuş kanka.
Hayvansi benim videomu izliyor kanka, biliyor musun?
Ne?
Hayvansi benim videomu izliyor.
Vay. Oğlum sen ne diyorsun?
Tabi lan.
M S S G'de, M S S G'nin moderatörleri var ya. Geçen gün aradım bir tanesini, Mahmut ismi.
Sana geliyor mu? <laughs> Ya.
Türk oğlum.
Ya Nur baba git ya.
Ma- Türk moderatörü yok mu?
Böyle troll geçiyor çocuk ya.
Za
Ya şerefsiz ya, tam şerefsiz ya.
za za za. Ta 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 taramalı yapıyorum kanka sen. Oo beyler, bu da benim oyunum. Her ki her oyun benim oyunum.
Oo. Tamam.
Proların oyunu.
Sakin. Sana namık ayıp.
Zaten benim oyunumsa sizde değil.
Ya işte her zaman dediğim gibi susun lan. Türkler var lan bildiğin. Amına kodum lisede.
Yok oğlum, ne Türk'ü? Serverda Türk mü var?
Tabi lan.
Kim var?
Şimdi söylemem. Sildim oğlum.
Ha, sen yoksun yani.
Şeyi sildim. Şey var.
Oğlum bunlar adamlar öküz gibi vuruyor ya.
Ya oğlum daha gelir gelmez vuruyorlar. O ben de vuruyorum lan. O yine vurdu. O yine vurdu. Yine vurdu. Yine vurdu. Yine vurdu. E bu arada arkadaşlar Texture Pack'i İbrahim Güneş Default Pack. Hiç değiştirmiyorum nedense. Zombiler de o yüzden böyle gözüküyor.
Hangi pek kanka?
İbrahim Güneş Default Pack.
Ha, o güzel pek kanka. Sadece bir az bir şey kastırıyor. Diğer peklere göre.
Yok ya. Hayır. Ya vurmalıyım.
Oo, arda arda dört tane rekt. Oğlum o kadar proyum ki beyler. Okla rekt atıyorum. Aa, elim ağrıdı lan.
Oğlum sen bilmiyorsun bu işleri.
Kaçıncıyım bir bak.
Bırak bu işleri. Sen daha ilk üçte değilsin.
Bilmiyorsun diyelim. Oha nasıl? Olamaz.
Ben ikinci.
Kesinlikle o.
Sana bak küfür ederim bak beni geçersin.
Ya.
Aa sadece <laughs> birinciyim.
Kaçıncı oldum? Aa, ilk üçe girelim.
Birinciyim
Fuck you. Fuck you. Fuck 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 fuck.
sana.
Oha, ben nasıl yokum? Al Raja.
Beyler gördüğünüz gibi aa, I am pro. <laughs>
Gel lan.
Arada kaç?
Acaba kaç?
Dört. Aynen dört mü? Dörtmüş top.
Ta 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 ta. <laughs> on beş saniye var var ya, şansına videoda da beklemiyorsun.
<laughs> Ya abi yine birinci oldum sanki. <laughs>
Sus lan. Top.
Beyler Arda sadece Arda sadece
Top. Top diye şey, fındık diye yazılır, top diye okunur.
Arda diye yazılır.
Sus lan. Top.
<laughs> Mal diye okunur ya.
O benim lafım.
Yani o Doktor Zuk gelmelisin buraya.
Benim lafım lan. Top.
Doktor Zuk. Odanda ne yapıyorsun bakayım ha? Senin o burnunu yerim burnunu.
Buna bak, estetik mi yaptırırlar la?
<laughs> Bir de zıplayarak kaçıyor.
Oba.
Dududun. <laughs> O ye en sevdiğim.
Oo güzel.
Yine en sevdiğim.
Ya oğlum senin de her oyunu en sevdiğin ha. Sıcam ha.
O proyum. Hepsinde de proyum. Hepsinde de proyum. I am proyum.
Git lan.
Çünkü proyum.
Git git.
You are crow. O G F B neredesin lan?
Yaha.
You are crow. Ta en dipte.
Dedemin de bıyığı olsa babaannem olur.
Dur dur koş koş. Zıp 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 susun lan.
Ta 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 ta. Evet, kafa dönünce hızlı gidiyormuşuz, yalan. Bu sefer birinci olmayacağım. Çünkü piyonlar önden.
Kendi ağzıyla dedi. Prolara, prolara yol ver. Bana yol verin evlat.
Ne? Yoksa dozum.
Bir susar mısın?
Acaba kim birinci? Bir baksana istersen.
Ben.
Allah kahretsin, ne zaman birinci oldun? Az önce ben birinci.
Aa hayır lan. Hayır hiç vuramıyor.
Za.
Geçti şerefsiz. Okudum mektebin amına koyayım.
Kaçıncıyım?
Birincisi. İkincisi.
Za. Nasıl ikinciyim lan?
Kan bunda benim bildiğim creeper'lara vurunca daha çok geliyor.
Yok kanka, uzaklık yakınlığa göre.
Abi hayır. Üçten çıktı.
Za. Ben kaçıncıyım acaba?
İki.
İki. Abi millet öküz gibi vuruyor ya.
Taramalıyım şu an. Taramalı birincisin. İkincisin.
Birinci kim?
Sen.
Za. Beyler işte proluk derler. Aa, ikinci oldum. Vuramıyorum. Vuramıyorum. Johnny'ler yardım edin.
Ya hayvan gibi vuruyorsunuz ya.
Hayvan gibi şey vuruyorsunuz ya.
Kaç puanım var lan?
Elim yoruldu. Benim dört yüz kırk bir.
Kaçıncıyım?
Oha, üçüncü olmuşum.
Ya hayır ya şerefsiz ya, göte bak ya bal.
<laughs> Ben oğlum birinciydim bir ara. Üçüncü kötü benim için. Proların, prolar için kötü.
Uh en sevdiğim ya abi.
Aa aynen benim de.
Nereden nereden tanıyıp biliyorum da en sevdiğim.
Benim en sevdiğim üçüncü.
Beyler yalancıya bakınız. En sevdiğim üçüncü diyor bir de. E git buradan.
Ya sağ tıkla mı? Ben de diyorum bu T N T'ler niye patlamıyor? Allah kahretsin. Allah kahretsin. Fakirlik, fakirlik. Ha, alt katmana düştüm ben.
Vah X'de. Ben hala üstteyim.
X, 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 T, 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 T.
Aa birisini daha düşürdü. Beyler gördüğünüz gibi e, yukarıda ben varım.
Come on bitches.
Arda.
Heh.
Adam ol.
Sus lan.
Şunu da düşürebilir miyim? Hadi. Hadi düş. Hadi düş. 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 Aa düştüm. Aa en dibe düştüm amına.
Za.
Yerde ya. Bal, balsız.
X D.
Şerefsiz ya.
Aa, birini düşürdüm.
T N T patlat mal. T N T patlat.
En az üçüncü olacağım şu anda.
Ya ne biçim noobsun ya?
Kapışın beyler siz.
En yukarıda adam kaldı mı lan? Hayır.
Vallahi hepsi benim katmanımda.
Hayır.
Ta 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 ta.
Şu anda iki kişi kaldılar lan.
Yok oğlum, altta biri daha var.
Hayır mı? İki kişi kaldılar şu an.
Za. Biri bitti.
Aha. Ka- adamın kazanması gerekiyor lan.
Come on bitches.
Nerede adam yerini saymadım. Dererere. Abi adamın kazanması gerekiyor. Anneanne yedi. Babanın. Senin baban mı doğurdu, anan mı doğurdu acaba?
Oza birinci.
Ha, şerefsiz, şerefsiz gel lan buraya. Sana elimle vuracağım.
Pro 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 pro.
Elimle vuracağım.
Za. G G.
Bu elde birinci olurum inşallah.
Ta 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 ta.
En sevmediğim. Iy.
Az önce en sevdiğim diyordu, şimdi en sevmediğim işte.
İğrenç leş gibi leş.
Buna love'luk derler. Love love.
Leş gibi leş leş. Leş gibi.
Sen bir you are love. You are you are bitch.
You are pro.
Ta ta ta. Aa. Kanka ben maviyim, beni elleme.
O ben pembeyim oley. Bana elleme.
He tamam dur. Pembeysen seninkine bir target et.
Karizmayız. Aa. Ya elleme göt.
Ta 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 oh yeah.
Ya bak sins var burada.
Ta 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 ra ra ra.
Light sins var. Light sins. Ya siktir git buradan, siktir git.
Pa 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 pere pere pem. Pere pem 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 pere pere pem. Dünyanın geneline hakim olarak burada bulunmaktayım.
Aa, iki iki. Hadi be, hadi ya, hadi ya. Aa, ya üçüncü oldun ya.
Oo za işte. İşte buna proluk derler.
Üçüncü.
Oha fuck you.
<laughs> Fuck you man. Üçüncüyüm ya.
Ha sen mordun değil mi? Dur seninkileri bir azalt. Za!
Ha siktir git.
Za üçüncülükten çıktı. Za za target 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 target.
Ya siktir git amına koyayım ya. Ya hayır ya, üçüncü ol. Aa. Üç, üçüncüsün ya hayır.
Oo taktik buldum. Taktik buldum işte bu. Ben böyle birinci olurum. Millet bana target atmazsa birinciyim. İkinci oldum. Aha taktik süper. Birinci olacağım şimdi. Za ikinci.
Ya şerefsiz ya vallahi şerefsiz.
Oha toplamda ikinci oldum. Allah kahretsin. Neyse. Sonuçta sıralamaya girdim.
Sanki ben sana o da yokum.
Aa, yoksun tabii. Aa, za. Za ay neyse.
Şerefsiz. Doktor Zuk, sen verdiğim ben oyunları becereyim, oyunları. Allah cezanı versin. Sus lan sen de bana tüy.
Sus lan. Lan top. Top.
Ee, pardon beyler.
Bu ikinci el kanka.
Ee, dur. Aynen ilk, ikinci elimi yaptım. Tekinde birinci, tekinde ikinci oldum.
Girdim ben.
Ee, neyse beyler, benim izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Hoşçakalın, sizleri seviyorum.
Bay bay.